Çok net. Bir, Yunus Emre'nin giriş çıkışı. İki, Yunus Emre'de atılan iki arkadaşımızın hiç kimse kafasını sallamasın. İki arkadaşımız işe geri alınması. Üç, greve çıkmayanların faydalanmaması. Dört, sosyal haklara ne zam geldi? Beş, biz yıllara yıllara oranla ne zam aldık? Burada bunları açıklarsanız biz de açık bilmiş oluruz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Evet. Arkadaşlar elbette ki bir sendika greve çıktığında taleplerini en üst seviyede dile getirir. Bu da gayet makul ve mantıklı karşılanır. Süreç içerisinde sendikalar en tabandan ücret isteyerek yukarı çıkmıyor. Yukarıdan taleplerini sıralayarak aşağı doğru makul ölçüde anlaşılır. Değerli arkadaşlar, buradaki ücretlerin tabii geçim standartlarına baktığımızda, ülkedeki hayat pahalılığına baktığımızda birçok belediyeye göre iyi de sayılsa ama gerçek anlamda geçinmemiz için yeterli ücret olmadığını ülke koşullarında, ülke şartlarında hepimiz biliyoruz. Detayları Ercan abi dediğim gibi maaş bordrolarıyla açıklamak daha doğru olur. Onun dışında tiyatroda arkadaşlar iş güvencesi yine Sayın Belediye Başkanı'yla şimdi konuştuk. Sözleşmeye madde koydunuz. İş güvencesiyle ilgili biz de onu söylüyoruz. Arkadaşlarımızın herhangi bir kaygı duymasına gerek yok. Sözleşmeye temsilci koyduk arkadaşlar. Ama bizim talebimiz, söylüyorum, burada 2014'ten beri bir uygulama var değerli arkadaşlar. Bu uygulamayı zorlayıp bu dönemde kaldırmak elbette ki istedik. Ama tamamen oradaki çıkışları kaldırmak sözleşmeyle mümkün değil. Ancak şunu yapılabilirdi değerli arkadaşlar. Belirli süreli çalışma var biliyorsunuz tiyatroda. Bir yıllık sözleşmeler yapılıyor. O bir yıllık belirli sözleşmeyi kaldırıp 6356 toplu iş sözleşmesi kanunu gereği belirsiz süreye çevirmekti. Biz oraya disiplin kuruluna geldiğinde sendika temsilcisinin de içinde olacağı disiplin kurulu işlemesi sözleşmeye dahil oldu. Onun dışında süresiz, süreli daha doğrusu sözleşme kapsamındaki maddeyi oraya disiplin kurulundaki temsiliyet hakkı olarak koyduk değerli arkadaşlar. Onun dışında Kıdem tazminatı dediğin, onu da ücret içinde açıklayacağız. Aynı oranda devam edecek. Onları detaylı bir şekilde maaş bordrosuyla ne kadar fark oluştuğunu, hangi rakamlara zam yaptığımızı tek tek maaş, elimizdeki maaş bordrosuyla açıklamamız daha doğru olur. Biz fazla söyleriz, eksik olur. O konuda daha net bir bilgi vermek gerektiğini ben düşünüyorum Ercan abi.
Şey aynı oranda da ciddi öğrenmek aynı oranda mesela diyelim %8 kıdemlere de gelecek mi?
Hayır, kıdemler arkadaşlar, kıdem ekledik ancak kıdeme aynı oranda zam gelmeyecek.
Tam bunu öğrenmek.
Teşekkür ederim.